Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü dersimizi biraz uzun tuttum. İlk defa otomatik vites ya da manuel hiç fark etmez. Araç kullanan arkadaşların trafikte nasıl davranması gerektiğini, trafiğin dilini, özellikle trafiğin dilini izah etmeye çalıştım ve trafiğin dilinin önemini. Ee, uzun bir video ama ben gerçekten yani bütün birikimimi burada özellikle ilk dersler için anlattığımı düşünüyorum. Videoyu sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Beğenmeyi de unutmayın lütfen. Yo, buradan gir. Buradan girebilirsin. Evet. İkinci dersimiz E beş. Çok böyle ses dağılabilir çünkü cam açık. Değil mi? Böyle bu tarz yerlere çıktığında insanı biraz böyle bir sıcak basıyor.
Evet hocam.
<laughs> Cam açıyoruz falan böyle. Evet, aşağı doğru inerken tam söyleyecektim. Ayak nerede?
Fren.
Frende. Neden peki? Herkes frende zaten. Ben görüyorum. Çoğu insan fren. İlla böyle ara ara yaparlar. Bak bu da yaptı. O da yaptı. Ara ara fren yaparlar. Burada aşağı inişlerde özellikle dik ve sürekli bir inişse ayak gaza geçmez. Şimdi ben gördüm az önce ayağını gaza doğru çevirdim.
Evet.
Ayak gaza geçmez. Freni bıraktığında araba hızlanır zaten. Hani geri çekim kuvveti dediğimiz şey var ya. Yukarı doğru çıkarken de gazı bıraktığında araba yavaşlar. Aa, geri çekim kuvveti. Yani aşağı doğru inerken hızlanmak istediğinde freni bırakırsın. Yukarı doğru çıkarken arabayı yavaşlatmak istediğinde gazı bırakırsın. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Gazı bıraktığın anda araba yavaşlar. Yavaşlamaya başlar. Ya çabuk yavaşlar yani. Düz bir yerde mesela gazı bıraksan hemen yavaşlamaya başlamaz.
Evet.
İniş bir yerde, iniş bir yerde e, gazı bıraksan fark etmez, yine hızlanmaya, yani hız hiç düşmez. Hatta böyle eğime göre hız artabilir bile. Değil mi? Ben hatta onu şöyle anlatmıştım videolarımda. Ee, iniş eğimli yerler kılcal damara benzer. Yani muhatap, değil mi? Kılcal damar yaralanmasında insanlar güç kaybeder mi? Hayır. İnişlerde de gazı bıraktığınızda, yani gaz vermediğinizde araç güç kaybetmez. Ben bir dünkü dersimden yola çıkarak anlatayım bu videoyu. Öğrencim öyle dedi bana böyle dersin ortalarında. Hocam dedi, ben ayağımı gazda tutuyorum çünkü, haklı bak kendi içinde. Çünkü diyor gazı bıraktığımda sanki, ama çok önemli, sanki araç duracakmış gibi geliyor.
Halbuki durmuyor.
E niye dursun canım? Aşağı doğru inerken araç, tekrar söylüyorum, kılcal damara benzer inişler.
Geri çekim, yer çekimi kuvvetinden bahsederek konuşuyorum. Aşağı inişli yerlerde e, gazı bıraktığınızda tıpkı kılcal damar yaralanması yaşadığında bir insan güç kaybeder mi? Hayır. Demek ki gaz vermeseniz de aşağı doğru inerken araç hiçbir şekilde güç kaybetmez. Hiç. Hatta artabilir bile gücü. Düz yerler toplar damara benzer. Düz, eğimsiz yerler toplar damara benzer ki muhatap orta ya da uzun vadede güç kaybeder. Hatta dünkü öğrencim sağlıkçıydı, hemşireydi hanımefendi. Hemşirelikten emekli olmuş. Belki beni izler de ismini vermiyorum. Oha evet benim der. Ee, çok rahat anladı olayı sonrasında. Aa dedi, öyle doğru hocam. Yani düz yerler toplar damara benzer. Muhatap e, orta ya da uzun vadede güç kaybeder değil mi? Toplar damar yaralanması yaşamış bir muhatap. Değil mi diye soruyorum ama hayır diyebilirsiniz isterseniz yani.
Yok, doğru.
Heh. E, gazı bıraktığınızda araç hemen güç kaybetmez. Bayağı uzun sürer güç kaybetmesi düz yerlerde. Yani gazı bıraktığınız diye araba durmaz. Ama çıkış eğimli yerler, şimdi az önce biten, şimdi bitmek üzere olan, bayağıdır tırmanıyorduk değil mi inişten sonra?
Evet.
Ee, çıkış eğimli yerler atar damara benzer ki muhatap atar damar yaralanması yaşadığında e, annemin bir söylemi vardır, sesi yerler altına diye, Allah korusun. E, çok çabuk güç kaybetmeye başlar kısa vadede değil mi? Araçlar da yukarı doğru çıkarken gaz vermediğinizde, yani boş bir olsa, rahat bir olsa gazı bıraktığınızda çok çabuk güç kaybetmeye başlar. O yüzden çıkışlar gaz ile, yani makul gaz ile, inişlerde makul fren ile yapılır.
Hocam beni en çok endişelendiren yokuşlar ya da işte e, şeyde yok.
Çıkış şimdi yokuşlar böyle cart diye kesiyorum ama yokuş deyince benim aklıma inişte çıkışta yokuş.
Evet.
Hangi yokuş? İkisi de mi?
İnerken tamamen ayağımız frende, okey, ama çıkarken
Gazda. Çıkarken gazda. Ha, yoğun bir trafik yoksa bu arada. Açıksa sürekli gaz kullanarak ama basarak değil bak. Yani makul bir seviyede kullanarak. Ee,
ayağımız gazda, e, arka tarafta bir araba olduğu zaman kayacak gibi bir tedirginlik duyuyorum.
nasıl yani? Durduğunda mı?
Evet.
Ama şimdi bak bu arabada, hatta sizin arabanızdan yola çıkalım. Auto hold diye bir şey var. Bu arabanın santim kaydırması dahi bu araçta mekanik bir sorun olduğunu gösterir.
Evet.
Kaydırmıyor. Santim dahi kaydırmıyor. Auto hold dediğimiz şey. Gaz kullanmadan da araç hiçbir hareket yapmıyor. Gaza bastığınızda da araba geri mi gider öne mi? D'de ise. Öne gider.
Öyle gider.
Demek ki kaydırmayacak. Heh, bu tip otomatiklerde auto hold yoksa hill holder dediğimiz yokuş desteği var. Yani minimum dört saniye sizi zaten auto hold gibi tutuyor. dört saniye içinde gaza geçmeniz ve gaz kullanmanız gerekiyor.
Kayma riski hiçbir şekilde yok diyorsun.
Yok. Evet yok. Aracı tam durdurduysanız freni bıraktıktan sonra dört saniye sizi tutar. Ama durma durağın arasında hareketler yapıp freni bıraktığında araba kayabiliyor tam durdurmadığında.
Evet.
Mesela Durma duran, hani uyku uyanıklık arası vardır ya böyle.
Evet.
Meyal derler ona. Hayal meyal diyoruz ya. E, ondaki gibi. Yani böyle tam duracaktım rampada, hafiften yavaşladım ama hiç durdurmadım arabayı. Tam durmak üzereydi. Bu sefer kayabiliyor. Ama o durmadığı için. Durursanız e, hill holder devreye girer ve dört saniye sizi orada tutar. E, otomatik araçlarda, ben dün hatta attım o videomu. E, otomatik araçlarda özellikle günümüzde manuel neredeyse kalmadı gibi bir şey. Ben zaten manueli çok e, böyle hoşlanan, manuelden haz eden bir adam değilim. Kullanmayı biliyorum. Yıllarca kullandım. Ama haz etmiyorum. Hani elde çamaşır yıkamaktan haz eder misiniz bir hanımefendi olarak?
Hayır.
Peki elde çamaşır yıkamaya manuel çamaşır yıkama diyebilir miyiz? Manuel yıkıyorsunuz değil mi?
Tabii ki diyebiliriz. Birebir benziyor.
Yıkıyorsunuz, çitiliyorsunuz, kaynatıyorsunuz beyazsa. Ben annemlerden biliyorum. Bizim zamanımızda çamaşır kaynatma vardı.
Evet, doğru.
Siz de belki hatırlarsınız. Ee, çitiliyorsunuz, duruluyorsunuz, sıkıyorsunuz, silkeliyorsunuz, asıyorsunuz. elli tane iş.
Evet.
Bugün öyle makineler var ki otomatik çamaşır makineleri. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Kurutuyor, bir de ütülü çıkarıyor. Değil mi? Mali durumuna göre insanların. Ama en kötüsü işte en kötü otomatik çam- en kötü otomatik çamaşır makinesi benim evimde bu arada.
Evet, biraz maddiyat boyutu sanırım otomatik ya da
Sıkıyor en azından. Yani yıkıyor, duruluyor, ön yıkama yapıyor, sıkıyor, sana öyle veriyor.
her işi kendisi yapıyor.
Tamam, kıvrışık veriyor, kurulamıyor ama birçok dört kalem işi bana yapıyor. Otomatik.
Doğru hocam.
Şimdi manueli bu kadar böyle e, taltif etmek, manueli bu kadar ya işte manuel araba, otomatik araba mı demek bana biraz akla hezeyan geliyor maalesef. Yazık. <laughs> Yani ben şahsen e, yüz yıl daha araba kullansam bir gün bile manuel kullanmak istemem. Şahsi fikrim.
Evet ama şimdiki gençlerde e, şöyle bir benim oğlum da yeni ehliyet aldı. O da Allah nasip ederse sizden ders alacak inşallah.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Manuel mi aldı?
E, manuel aldı. Benim ısrarım da manuel aldı.
E, hep aynı çünkü algı otomatik aldı sizin ısrarınız.
Pardon, otoma, otomatik aldı. Ama kendisi neden e, manuel almadım?
Manuel istiyor.
İşte arkadaş çevresi, etrafındakiler
Algı dediğimiz şey işte.
manuel olmasını öneriyorlar.
Algı. Kim öneriyor peki?
İnsan uzmanlar değil.
Uzmanlar mı? İsviçreli bilim adamları mı? Ciddi soruyorum ben. Yani bu bunu öneren arkadaş kim ve neden öneriyor? Yani neye istinaden? Ya bir gün lazım olursa, lazım olursayı bana bir örneklendirin dediğimde de acil bir işim çıktı diyor mesela.
Evet.
Diyor ki bir hastamız oldu. Arkadaş, İstanbul trafiğinde bir hastanız varsa yüz on iki var. Siz yetiştiremezsiniz zaten.
üç ila beş dakika sürüyor. Daha bir hafta önce öyle bir işlem yaptık. üç ila beş dakika sürüyor gelmesi. Ve gerçekten herkes yol açıyor onlara. Hemen hemen. Çok böyle dangalak birkaç kişi çıkabiliyor ambulansla yarışan, yol vermemekte ısrar eden ama genel yol açıyor. Ne olabilir acil bir şey? Ki kaldı ki diyorum ya, dünya artık manuel araç üretmiyor. Neredeyse. Üretmiyorlar. Neredeyse üretmiyorlar. Hiçbir marka, hiçbir model artık yok.
İşte teknoloji her geçen gün ilerliyor.
Evet, artık dizel araba üretilmiyor ya. Artık elektriğe ve e, şey benzin motora sadece döndü iş. Ve otomatiğe.
Burada da ayağımız frende hocam, değil mi?
Çünkü neden? İniş.
İş.
Çünkü iniş, iniyoruz. Yolun genişliğine kabadayılanmayın hiçbir zaman. Yani yol geniş deyip e, rahat rahat hiçbir zaman gitmeyin. Şu işaretler, bakın gördünüz mü?
Evet.
Çok uzaktan görünen bu işaretler, görüyor musunuz?
Evet.
Bak bir tane daha var şurada şimdi şunlar. Çok uzaktan gördüğü ve bir öncesinde keşke gösterseydim. iki yüz metre önce de yanıp sönen sarı ışıklar vardı aynı yerlerde. Niye biliyor musunuz? Burası çok tehlikeli bir yer. Ben korkutmak için söylemiyorum. Dün gibi hatırlıyorum, tam şurada bir yerde tam böyle üç şeride birden yan dönmüş.
Genelde kazalar burada oluyor.
Onu söyleyeceğim. Tam orada gösterdiğim yerde yan dönmüş, yan yatmış bir kamyon ve bütün tuğlalar yerdeydi böyle. Tuğla yüklü bir kamyon. Lastiği falan patlamadı. Hızla girdiği için e, denge kaybetti. Bu küçük arabada daha büyük bir sıkıntı.
Frende bitirdikleri için gaza, gaza basıldığı için.
Tabii hafif olduğu için daha sıkıntılı bir şey. Aynı yerin, gösterdiğim yerin yüz metre daha gerisinde, belki hatırlayan hatırlar, tam orada. Çok geniştir yol ama e, belki siz de hatırlarsınız. Metrobüse bir tane araba, e, otobüs girmişti. Metrobüs yoluna. Bayağı bir ölü de vardı, yaralılar da vardı.
Hatırlıyorum, hatırlıyorum, evet.
Hatırladınız mı? Bayağı bir girdi oraya, yola girmişti hatta.
Evet, evet, evet. Haberlerde falan çıktı.
Ha, orası işte. İnsanlar bakın. E, ben şimdi trafiğin dili diye devam edeceğim işe. Önemli, güzel bir video olacak. Hem sizin vesilenizle insanlar da dinlemiş ve bu işten biraz istifade etmiş olur. Biz şu an eğitim yapıyoruz. Ne olur yanlış anlamayın. En kaba haliyle siz bu eğitimin parasını veriyorsunuz. En azından izleyenler vermiyorlar.
Evet.
Şunu demek istiyorum. İstifade etsinler. Herkes e, buraya gelemeyen olur, eğitim alamayan olur, benden almak istemeyen olabilir. Anlatabiliyor muyum? Bu çok önemli değil. Ben şunu söylemek istiyorum. Trafiğin dili var, dili. Dil. Şimdi siz buradan İngiltere'ye gidecek olsanız, çok iyi bildiğim için söylüyorum. Sizi X bir şirket kabul etse bile burada İngiltere hükümeti size bir dil sınavına tabi tutuyor.
Evet.
Yani diyor ki sen benim ülkemde çalışacaksın. Turist olduğunuzda değil bakın. Orada çalışmak istediğinizde. Benim ülkemde çalışacaksın ama bu Almanya'da da böyle. İnsanlar dil öğrenip gidiyorlar ya da oraya gittiğinde kursa giriyorlar. Ama diyor benim insanıma nasıl hizmet vereceksin? Nasıl onlarla anlaşacaksın? Bir yeterlilik sınavına tabi tutuyorlar sizi. Dil. Yani ben mühendisim ama dilin yeterli değil abi, kusura bakma diyor.
Yani şimdi burada trafiğin dili çok önemli. O gösterdiğim işaretler aslında size çok önceden şunu anlatıyordu. Çok evvelden. Lütfen hızınızı düşürün. O, öncesinde de zaten e, kamerada görünüyordu. Benim aa bu dememe gerek yok. Biraz geri saran görür.
Hı hı.
Sarı yanıp sönen ışıklar vardır mesela.
Hı hı.
O arkadaş da e, fasılalı yanan, yanıp sönen sarı ışık aslında bir riskin habercisidir. Eğer kontrolsüz bir kavşakta ışık, trafik ışığı sarı yanıp sönüyorsa da yol ver. Yani kontrol et, gerekirse yol ver, sonra geç demek. Kırmızı yanıp söndüğünde de dur, kontrol et, geç demek. Bak trafiğin dili. Bak sarı yanıp sönüyor mesela. Orada da orta refüj olduğunu gösteriyor.
Hı.
Mesela yol ver diyor. Trafiğin dili. Bilmek zorundasınız. Neden biliyor musunuz? İngilizce gibi, hadi öyle diyeyim. Başka bir dili övmek istemem ama İngilizce dünyanın her yerinde geçerli ya, Türkiye'de de geçerli değil mi?
Evet.
İlla konuşacak birilerini buluyorsunuz. Trafik işaret ve işaretçileri bütün dünyada aynıdır. Yazıları farklı olabilir ama işaretler, bir üçgen varsa trafiğin dilidir.
İşaret.
Bak üçgen ve kırmızıysa üçgen dikkat et der. Bakın dikkat, üçgen ne diyor? Sağdan önce dışa okunur. Önce geometrik şekil okunur. Bak mavi ve ok işareti. Mavi mecburidir. Mavi renkler, kırmızı renkler kısıtlayıcıdır. Hepsinin bir dili var.
Bizim ülkemizde pek kurallara uyulmadığı için.
Bilmek gerekiyor. Bak ne diyor? Dikkat! Bak dikkat! Üçgen. Ne, ne diyor? Sağa doğru diyor. Bak bir daha uyarmış. Yetmemiş. Bak görüyor musun? Bir sürü. Dikkat et. Bak. Dikkat et. Niye? Keskin bir viraj var. Bak buralarına da koymuşlar. Dikkat et arkadaş. Gözün kapalı gitme. Uzağa bak. Bunları gördüğünde gazı kes. Hatta gerekliyse hızını düşür. Bak burada da dikkat et sola. Yani aslında trafikte hiçbir şey hasbelkader değil. Geliş güzel değil. Dikkat et. Ne diyor? Sağdaki şerit o yan yol için. Sola doğru daralacak diyor. Yan yol için söylüyor. Bak tek şeride düşüyor orada yol. Yan yolda. Hiçbir şey hasbelkader değil. Ama inanın uzadı biraz video ama bence çok verimli oldu. Vallahi diyorum, Türkiye'de ehliyet alıp bu işaretleri bilen insan sayısı yüzde iki bile değildir yani. Hadi yüzde bir demeyeceğim. İnanın değil.
Kesinlikle katılıyorum.
İnanın değil. Bilmiyorlar. Dil bilmiyor adamlar. Hala şu işarete bakıp bana hala öğrenci diyor ki ya böyle vallahi ağlayasım geliyor. Yani üzülüyorum o anlamda. Bana diyor ki hocam diyor eşim bana kızdı. Kardeşim bana kızdı. Arkadaşım bana kızdı. Niye? E beşte seksen, seksenle gitmiyorsun. Ya seksenle git demiyor ki o işaret. Ya da o elli ile git demiyor yan yolda. Gidebileceğiniz maksimum hızı, çok bilmişlik yapmıyorum. Ben size kanunu, kuralı, nizamı anlatıyorum. Ya ben Ali'ye, Veri'ye, Veli'ye, Nuri'ye, ne bileyim e, Ayşe'ye, Merve'ye göre hareket edemem. Hepsi de bu arada kafiyeli oldu.
Evet. Vallahi bayağı kafiyeli oldu. Çocuk olsa beş altı tane böyle konulabilir isimler. Şimdi yani biz diyoruz ki çoğunluk bunu yapıyor. Ne olur yapmayın. Bakın e, lafa gelince herkes birbirine aa bunlar koyun mantığıyla hareket ediyor, ediyor diyor birbirlerine, değil mi? Bir şey olduğunda. Niye birilerinin lafıyla hareket ediyorsun? Neden düşünmüyorsun diyor. Ya çoğunluğun yaptığı doğru olabilir ama bakın kelime oyunu yapmıyorum. Hakikat değil. Şimdi bulunduğumuz yerde on kişisiniz, dokuzu hırsızlık yapıyorsa hırsızlık doğru bir şey değil. Sizin onlardan sıyrılmanız lazım.
Aslında herkes üstüne düşeni yapsa, herkes trafik kural, kurallarına uysa belki bu biz yeni başlayanlar için de bu kadar zor olmayacak bu iş.
Değil mi? Daha klasiğini söyleyeyim mi? Daha klasiğini.
Evet.
Herkesin bildiği. Herkes kendi evinin önünü süpürse. Bak evinin önünü süpürse, değil mi?
Aynen, çok doğru.
Dünya tertemiz olur. Buradan olay aslında eline süpürge alıp yerdeki pisliği süpürmek değil. Her anlamda insanın kişisel, karaktersel ve ahlaksal olarak kendine çeki düzen vermesi gerektiğini, başkalarını e, gösterip örnek ya da ibret olarak gösterip bak onlar da yapıyor deyip bunu kendilerine hak görmemesi lazım insanların.
Evet.
Bak herkes bunu yapıyor deyip bunu yapmak meşru, herkesin yapıyor olması bu işi meşrulaştırmaz. Bakın meşrulaştırmaz. Üstüne basa basa söylüyor. Ya burada üst limittir bu seksen denilen yazı. Yani burada diyor ki maksimum seksenle gidebilirsin arkadaş. O işaret aslında seni bir şeyden men ederken, bir şeyden men ederken adam ne diyor biliyor musunuz? Burada diyor seksenle gitmezsen diyor sıkıntı olur. Aynen böyle bir de bu tondakiler söylüyor bunu. Bak bu tondaki insanlar ya. Koca koca. Vallahi bak böyle iyisiniz değil mi bu arada?
Ben şu anda altmışla gidiyorum.
Sizi germiyorum.
İyiyim. İyiyim.
Ben böyle heyecanlanıyorum işte bunlara. Bak yan yol. Yan yola çıkacaksan en fazla artık burada o yolda elli ile gidebilirsin diyor. Bak artık seni buradan çıkarken de kısıtlıyor. Buradaki hızınla orada hareket edemezsin diyor.
Evet.
Max elli ile gidebilirsin diyor. Koca koca hocalar, bak bu da kafiyeli oldu. Koca koca hocalar, onlar da diyor ki biraz basın küfrederler arkanızdaki. Yahu etsinler. Bırakın doğru söyleyeni dokuz köyden kovsunlar. Burada bir alt limit yok. Hangi Allah'ın kulu sen suç işliyorsun diyecek bana şimdi. Ben bildiğiniz insanlara tavsiyede bulunuyorum ya. Borsada bu tavsiyeyi verseniz sizi şikayet etseler hak kazanıyorlar. Bakın ben yanlış olan bir şeyi size tavsiye etmiyorum ki. Hak, hakikati tavsiye ediyorum, gösteriyorum. Bana ne yaptınız yapmadınız, ben şu an bile size izah ettim ilk ders. Size ben müdahale bile etmiyorum. Bakın bıdı bıdı anlatıyorum ama size de anlatıyorum işte bu durumu.
Evet.
Yani o onu istedi, bu bunu dedi. Ben burada yüzde gidecekmişim de işte otobanda en az. Ya arkadaşım ben mi uyuyorum? Vallahi çok özür dileyerek yine bu konu çok önemli çünkü. En azından bunu anlatan hocalarımız dikkat etsinler. Bak hocalarımız, eğitmenlerimiz dikkat etsinler biraz. Sarhoş gibi insanlar. Ya adam her bağlantı yolunda koymuş maviyle kocaman. Maksimum kırk diye. Ay minimum kırk diye. Nasıl yani ben yüzün altında gidemem? Adam sana kanunu koyan adam demiş ki kırkın altında gidemezsin. Burada değil bu arada. Otoyoldan bahsediyorum. Burada herhangi bir alt limitiniz yok. Ha kaldı ki bir alt limitiniz yok ama insanları rahatsız etmek zorunda da değilsiniz. elli ile mi gideceksiniz? Burada seksen ile gitme hakkı olan insanlar var. Geçeceksiniz sağ tarafa. elli ile kırk ile gideceksiniz, sağdan gideceksiniz. Bu da bir hak, evet. seksen ile gitmek isteyen vardır. Bak başımın üstünde, ben bir şey demem. Ama hiçbir Allah'ın kulu görevde olmayan, göreve gitmeyen, önceliği olmayan, üstünlüğü olmayan hiçbir araba burada seksen kilometre saati, hadi bana cahil demesinler hocayım. Bir de yüzde on hız aşımı vardır yasal. seksen sekizi geçemez. Geçer diyen varsa herkes belgesini koysun, hocaysa, sürücüyse de ehliyetini koysun. Ben ikisini birden koyacağım. Bak ikisini birden koyacağım buraya. Vallahi bir daha ne araba kullanırım ne ağzımı açarım. Bu kanalı da kapatırım sonsuz.
Hocam ben şimdi yetmişle gidiyorum.
Gidebilirsiniz.
Gayet normal değil mi?
Evet. Ama yerinizde olsam sağı kullanırım. Yerinizde olsam. Ama yetmiş en makulü burada. Yani ne üst hiç alt bile değil. De- tekrar söylüyorum. Aslında yasal olanı seksen. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani düğünün en zengini seksen lira takmış. Bak düğünün en zengini. Siz de yetmiş lira takmışsınız. Çok göze batmaz, bir şey olmaz.
Evet.
Ama siz on lira da takabilirsiniz. Gidin sağdan o zaman. Sizi arka masalara atarlar yani, onu demek istiyorum. Harikasın bak. Şu çizgi ne kadar geç buraya geçerse, yavaş demiyorum. Geç. Gerçi sen normal girdin. Bak daha yeni bu tarafa geçti. O geçiş o kadar mükemmeldir.
Evet.
Dün anlatmıştım, hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Uzatarak geç.
Teşekkür ederim hocam.
Derin geç. Şu arkadaş gibi yapma yani. O kötü. İbret. Ben bu arada kötü olana kötü örnek denmez, ibret denir.
O ani hareket ettiği için arkasındaki arabada duramayabilir.
O keskin girdi. Keskin girdi, evet. Bak bu arkadaşın girişi hiç fena değil. Bak ama şunu söyleyeceğim. on kat daha güzel girdiniz şundan. O da fena girmedi beyaz olan. on kat daha. Övmek için falan. Bak şimdi de o kadar berbat girdi. Aynı araba sola. Orta şeride. Ben insanları yanlış anlamayın, değerlendirmiyorum ama inanın hem yaptığım işten dolayı hem de bu işte kafa patlattığım için, düşündüğüm için, bakın ben zeki bir insan değilim ama akıllı bir insanım şükür.
Eleştirebil, eleştirebilirim, değerlendirebilirim. Ben kendimde bu hakkı görüyorum.
Sağa geçeyim mi hocam?
Yok. Orası çıkış için. Bir sonrakinde çıkacağız.
Tamam.
Hatta iki sonrakinde çıkacağız. Çok önemli değil. Oradan da gideriz yan yoldan. Problem değil. Geçmek istersen bu arada geç. Yani eylem için, e, hani eğitim için isteysen çok özür dilerim.
Yo yo yo, hayır.
Hani ben oradan çıkmayacağız. Onun için hayır dedim. Özür dilerim. Yani neticede şu var. E, biz trafiğin dilini bilmiyoruz. Bak döndük dolaştık ama konuyu unutmadım.
Evet. <laughs>
<laughs> Trafiğin dilini bilmiyoruz. Yani o ışığın neye yaradığını mesela onun fren olduğunu bilmeyen insanlar var. Örnek veriyorum. Beyaz yanan ışığın geri lambası olduğunu. Araçların üzerindeki ışıklar bir dildir. Bir anlatımdır bu arada. Dışarıdaki işaret ve işaretçiler de bir dildir ve anlatımdır. Biz dilini bilmediğimiz bir ülkede yaşamaya çalışıyoruz.
Evet.
Herkes de kafasına göre ha o hareketim o bu demek vurun onu. <laughs> Şimdi herkes sallıyor. Bana görelik çıkıyor işte. Doğru bana göredir. Doğru. Ama hakikat sana bana göre olmaz. Krala göre bile olmaz. Hakikat tektir. Doğru çoktur. Burada çok var doğru. Herkes. Çünkü adam kırmızıda kendi geçer. Onun doğrusu çünkü ya kimse yoktu ki der. Hiç kimse yoktu. Gece bir de geçti beklemedim der. Ama kendi orada yayarken bir şey yapacağı zaman kırmızıda geçene söver. E, o da orada o zaman geçenin doğrusu. Hakikat ne? Kati, kesin, insan hayatıyla ilgili bir şey olmadığı sürece ki ambulanslar dahi trafik ışıklarında bekler bakar öyle geçer. Dikkat edin, hiç kimse vız diye geçmez. Amerikan filmi izlemeyin çok.
Evet.
Ve kusurludur. Ambulans kırmızıda geçip bir arabaya vursa kusurludur bu arada. Bunda da ben belgemi koyarım. Kusursuz diye bir şey yok. Arabalar duracak diye bir şey yok. Durduracak, geçecek. Durmadığı için ceza yiyebilir o araba ama durmaya da bilir. Yani şunu demek istiyorum. Biz dil bilmiyoruz. Dil. Maalesef bilmiyoruz. Hepimizin ehliyeti var ama ehil değiliz. Ehliyet var ama ehil değiliz. Yani ehil olmadan ehliyet almışız.
Kesinlikle doğru söylüyorsunuz.
Liyakat sahibi olmadan, layık olmadan yani layık olmadan liyakat verilmiş bize.
Evet.
Bizim toplumumuzun en büyük sıkıntısı. Ben çok uzattım. Güzel bir video oldu. Vallahi ben olsam <laughs> dinlerdim. Yani zaten sonunda söyledim bunu ama. Neyse başa alıp onu bir söyleyeyim. <laughs> Güzel bir video oldu. Bence eğitici, öğretici oldu.
Ben de çok teşekkür ediyorum hocam size.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki yolunuz kesişmiş.
Sizin arabanızdaydı. Evet. Bakın ben rahat rahat. Çok iyiydiniz ya vallahi maşallah. O sizin arabanızdı. İyi dersler diliyorum. Rica ederim bu arada tekrardan. Ben teşekkür ederim bana eşlik ettiğiniz bu eğitimde. Güzel.